Darbeciler içeride olduğunu düşünüyorsunuz. Sadece deşifre olanlar içeride. Hala FETÖ'nün yapılanması devam ediyor. Emniyet teşkilatında, yargıda, her yerde devam ediyor. Ben Tunceli'de çalıştığım dönemde milletvekillerinin nasıl dinlendiğini de çok iyi bilirim. FETÖ'nün Milli İstihbarat Teşkilatı'nı nasıl dinlediğini anlattım. CIA Türkiye masa şefiyle gizli görüşmeler yaptığını anlattım. Ki o savcı herhalde FETÖ'yü bir terör örgütü olarak görmüyor. Çünkü terör örgütleriyle ilgili suçlarda resen soruşturma açılması gerekir. Herhalde onu öyle görmüyor ki direkt takipsizlik verdi. Bakın FETÖ'yle mücadele bu halde. Benim elimde belge var dedim, delil var dedim. Senin belgenle delilin beni ilgilendirmez, çık dışarıya dedi. Algı ve komplo operasyonları düzenleyerek hükümetin, reisin sandıktaki gücünü kırmaya çalışıyorlar. Sayın Cumhurbaşkanı'nın hala kandırıldığını ifademe geçirdim. İsmim İbrahim Yıldız. 26 sene Emniyet Teşkilatı'nda görev yaptım. 94 yılında Emniyet Teşkilatı'na girdim. 18 yıl Emniyet İstihbarat'ta çalıştım. İstihbaratta çalıştığım yıl itibariyle 97 yılında FETÖ'nün bir terör örgütü olduğu kanaatine vardım. O tarihten bugüne kadar da FETÖ'yle mücadele ediyorum. Emniyet Teşkilatı'nda erken yaşta emekli olmamın sebebi de Emniyet Teşkilatı'ndaki tehdit, mobbing baskılar ve hatta infaz girişimleri de yaşadım. Bundan dolayı mücadelemi sivil hayatta daha rahat gerçekleştireceğimi düşündüğümden dolayı emekli oldum. Bugün hala çözülemeyen algı ve komplo operasyonları vardır. Bunlardan biri de Hanifi Avcı mevzusudur. FETÖ'yle mücadelem kendimi savunma amaçlı değil, devletimi, vatanımı savunma amaçlı. FETÖ'cü olmayan, FETÖ'yle mücadele eden insanlara komplo kuruyorsa, onları bir de FETÖ'cü adı altında bunlara FETÖ'cü diye soruşturma açıp bertaraf etmeye çalışıyorsa benim bunu seyretmem mümkün değildir. Türk milletine sesleniyorum. Size komplo bile kurulsa, hakkınızda algı bile yaratılsa, şartlar ne olursa olsun Sayın Cumhurbaşkanımızdan 2023'e gidene kadar, kazanana kadar desteğinizi esirgemeyin. FETÖ'nün en büyük hedeflerinden biri de mağdur tablosunu yaratıp Sayın Cumhurbaşkanı'nın sandıktan aldığı gücü kırmaktır. Bunu unutmayın. Sayın Cumhurbaşkanımızın Allah yardımcısı olsun diyorum. Diyeceğim bu kadar.